Güllerin kokusu yok, meyvelerin tadı. Şekli şeması değişmiş çok çok ama aynı kalmış adı. Aslını bozmuş suretinde insan evladı, silmiş özünden sabrı, sebatı. Bulmacalar gizli her nesnede, boş kareler karanlıktır gömdüğüm. Toz gibi dağılmışım yine de, çözülmüyor içimdeki kör düğüm. Susuyorum. Ağzımda demir çiviler. Tümceler, sözcükler, heceler bitti. Fısıldamasın cehennem nefesli zebaniler. Görüp göreceklerim canıma yetti. İhanetin bekçisidir bu şehir. Kahpe kucaklarda oynaşırken sefaletin, kazdıkça kömür, yandıkça zifir, en ağır işçiliktir kefaletin. Kırılmış tarihin döngüsü burada. Kovulmuş kanadı kırık melekler. Kurban edilmiş kuzular kurda, kula kul olmuş hain dönekler. Sevmiyorum, sevmiyorum bu düzeni. Gökyüzünde akbabalar, yerde köpek leşleri.